Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte eşyalarımızı puanlıyoruz. Ee, şimdi ben Mina.
ben Hira.
Ben de Çağan.
Şimdi Çağan kendini tanıt.
Ee, benim adım Çağan. Sadece
Evet.
Hira ile Mina'nın arkadaşı. <laughs> Bu kadar.
Evet, videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi ben bunları e, tanıtmaya başlayacağım. İlk olarak böyle küçücük bir kromemiz var. Çok tatlı. Bir üzgün olabiliyor. Evet arkadaşlar çok tatlı bir kromemiz var. Böyle üzgün oluyor, mutlu oluyor, kulu oluyor. Ee, böyle bir sürü pozu var. Sizce buna kaç puan Hira?
Hmm, on
on. Çağan sence?
beş.
Beş.
Sizce kızlar?
Bence on.
Sence Deniz abla?
Sekiz.
Evet, puanlattırdıklarımızı
Bence de on bu arada.
Mina sen, Mina sence de mi on?
alalım.
Şimdi ben kendi şeyimi tanıtacağım.
Evet bence de on.
Şöyle gösterelim.
Hayır bir dakika, tanıtma işi bende. Evet hemen Hira'nın isteğiyle Hira'nın anahtarlığı biraz.
Ya.
Evet arkadaşlar burada da o düğmeye basınca şey oluyor, böyle topçuklar yukarı çıkıp bir yerlere giriyor. Onların yerleri var. Bence bunun puanı on yani. Sizce?
Ben dokuz diyor.
Hira on. Siz kızlar?
On.
Bence de on.
Sence?
On. Ya da dokuz. O da renginden.
Ee, burada böyle farklı renkleri de var. Buna kaç pembe?
On. <laughs>
Onları da yakından gösterelim.
Bir dakika.
Pembe kaç sizin? Senin? Sarı.
Pembeye?
Pembeyi ver.
Pembe ben altı.
Pembeye pu-
Sizin pembe?
Bence on pembe de. Bu da on. Hepsi çok güzel.
Hmm, sarı.
Evet, bunlar da üçü.
Ya.
Evet.
Evet arkadaşlar ve böyle motorlu bir anahtarlığım.
Peki siz bunların hepsine kaç puan verdiniz? İlk başta yeşile kaç verdiniz?
Ben hepsine on puan verdim.
Ee, ben düşürmüştüm biraz.
Ben on. Sen dokuz vermişsin yeşile.
Ha, yo.
Evet.
Pembeye vermiş. Yo. Ha, pembeye dört vermiştim.
Pembeye Pembeye herkesin puanı kaç?
dört verdi. Evet.
on.
dört.
Altı.
Pembe. Peki sarıya?
on.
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 İlk defa on dedim.
Yeşil.
dokuz.
On.
Bu da yeşil.
On.
dokuz, on dokuz.
Evet, şimdi öbürüne geçelim.
Evet neyse. Motorlu böyle mor bir anahtarlığımız var.
Aa, bak, bak bu da güzelmiş.
Buyurun jüri.
Jüri.
Böyle basılı.
<laughs> Mina'nın jüriye takıntısı var.
Hira ne bakıyorsun öyle?
Buna puanımız kaç?
Ee, on.
On.
Bence sekiz.
Herkes on mu?
Böyle.
Ben de on. Şimdi suluklara geçtik.
Suluklar işte normal, anormal biraz. Şöyle bir de şöylesi var. İşte şimdi sulukları bir kaldıralım. Aşırı derecede çokluk yapıyor.
Evet arkadaşlar, bunlar da suluklar. Bunlara kaç puan veriyorsunuz?
Ben on.
İkisini de mi?
Dokuz.
Hepsine on veriyorum ben.
Onu da alalım Hira. Bu mavi de böyle arkadaşlar. Evet.
Evet, şimdi bu
Diğerlerine geçelim.
Ben kendim çıkar.
ne biliyor musunuz?
Ben ben söyleyeceğim.
Hira bekle.
Ya ben bu şekilde bir anahtarlık mı dersiniz, süs mü dersiniz, gece lambası mı dersiniz, bir şey böyle. Işıklı böyle durabiliyor altındaki şeyden. Böyle de durabiliyor. Buralarına kalem sokuyorsunuz. Kalem.
Falan filan işte. Kaç?
Düğmesi burada bu arada.
Kaç puan?
Ben on diyorum.
Yakından da gösterelim.
Ben de on.
Sizce, jüriler sizce?
Bence de on. Çok güzel bu.
Bence de on.
Bence de on.
Bence de on.
Herkes on.
on, on, on.
Evet, stickerlara gelelim.
Evet, stickerlar.
Neyse. Hepsini tek tek mi bakacağım? Hayır. Ee,
Böyle o kadar çok var ki bunların hepsi benim. Sonra şunların hepsi Hira'nın.
Bak çat.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Cihan'ın gözü.
<laughs> Stickerlar şöyle. Kaç puan stickerlara?
Arkadaşlar burada tamı tamına beş yüz otuz yedi tane var Mina'nın elindekinde.
Seninkinde yedi yüz küsür var.
Burada yedi yüz beş tane falan var bu çıkartma defterinde.
Burada üç yüz, ay yüz elli var.
Burada yüz beş yüz elli arası bir şeyler var.
Aynen öyle.
Hemen gösterelim. Bu da defter böyle.
Bombastic side eye.
Sayıyorum abla. Şöyle
Böyle.
Hayır Hira şu an sayma.
Buna kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar?
yüz. yüz. Ama yüz diyor.
on.
Sence?
Herkes on mu verdi?
Jüriler sizce?
Ben de on veriyorum.
Ben de on veriyorum.
Evet.
Bunları bir göster Mina.
Diğer jüri. Şöyle çıkart.
Bayağı fazla var arkadaşlar bu arada içinde.
Şöyle çıkartma. Şöyle çıkartmalarımız arkadaşlar.
Çıkartma.
Sticker.
Kanzi! Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı,
Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, atmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz.
Bay bay.